Koh Phangan adasındayız Tayland'ın. Böyle gördüğünüz gibi bir motor. Full Moon Party olduğunda falan buraya çok geliniyor ama şu anda açıkçası çok kimsenin olmadığını gördüm. Ben şöyle bir içeriye doğru dalayım. Burada bir şeyler yiyebilirim belki ya. Pizzalar 200-300 batmış bak. Vallahi hiçbir şey bulamadım ben burada. Bir şeyler yemem lazım ama şurada bir roti yapıyorlar. Roti yenebilir şeyle. Ormanlara girdik, ıssız yerlere hiçbir şey yok, iz yok, emare yok ama böyle 4-5 tane Rus motorcu arkadaşla tanıştık. Çete gibi olduk. Buraya getirdiler bizi. Arkadaşlar gerçekten umudumu kesmiştim. Yolda tanıştığım insanlar sayesinde motorla buraya geldik. Burada da çok çılgın bir parti çıktı ya. Acayip bir parti var. Evet millet. Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün Koh Phangan adasındayız Tayland'ın. Ve akşam size şöyle nerelere gidilir, nerelere gezilir onları göstereceğim. Sizi oralara götüreceğim. Burada maalesef taksi çalışmıyor. Yani taksi çalışmıyor derken Grab ya da InDrive kullanacaksanız onlar yok. Diğerlerini kullanacaksanız da çok pahalı oluyor fiyatlar. Ondan dolayı işte ben yok diye düşünüyorum. Çünkü çok aşırı fiyatlar isteniyor. Ondan dolayı ben de ne yaptım? Böyle gördüğünüz gibi bir motosiklet kiraladım. Honda'nın bir motoru, reklam değildir onu söyleyeyim. Ve şimdi de gideceğimiz yerleri böyle işaretledim. Bu motosiklet, burada zaten herkes motosiklet kiralıyor. Bu motosikletin günlük kira bedeli 200 baht. 200 baht ödedim ben burada. Bugün de 1 baht eşittir 1 TL durumunda, bilginiz olsun. Şimdi birazcık yola çıkalım, gidelim. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Motoru böyle buraya bıraktım. Burada Koh Phangan'da da şöyle bir Walking street var. Şöyle göstereyim. Buraları bakalım bir turalayalım. Ne var ne yok. Bir bakalım, bir görelim. Burada Gatsby varmış. Güzel bir yere benziyor ama tabii şu an çok boş. Aslında burada sürekli olarak yaşayanlar falan hep burada kalıyorlar ama onlar çok buralara takılmıyorlar herhalde ki. Çünkü genel olarak şu anda ada bayağı bir boş. Aylardan şu anda Eylül ayının 2024 yılının Eylül ayındayız. 2025'e gireceğiz. Full Moon Party olduğunda falan buraya çok geliniyor ama şu anda açıkçası çok kimsenin olmadığını gördüm. Ben şöyle bir içeriye doğru dalayım bakayım. Ne var ne yok. Şöyle bir bakayım. Motorumuz da var. Burası Walking Street. Diğer birçok şehirde, birçok adada vesaire olduğu gibi yerler var burada. Böyle tek başına bir eğlence alanı gibi oluyor buralar genelde. Bakalım burası da öyle mi? Böyle sağlı sollu mekanlar var ama dediğim gibi çok boş ya. Burada tamirci konseptinde bir yer açmışlar. Tatu matu var. Burada hep tatucular var.
Ay, bir yaraklar yiyorlar ama ne yaptıklarını ben de bilmiyorum. Öyle de bipleyelim bari de küfür etmeyelim. Sonra YouTube kızıyor. Böyle ben gibi gezen birkaç gezgin arkadaş var. Ya burada hamburgerci varmış ya. Aa, hamburgerci kapatmış ya. Olmadı, yetişemedim. Burada biraz bir şey var gibi. Burada biraz insanlar var. Belki burada bir şeyler yiyebilirim belki ya. Pizzalar 200-300 bahtmış bak. Burada biraz birkaç kişi var. Allah Allah, çok acayip boş ya. Hiç ben böyle beklemiyordum açıkçası. Yani hiç kimse yok desem yeridir ya. Bomboş. Harbiden bomboş. Yani YouTube'dan izliyorsanız görmüşsünüzdür. Burası inanılmaz dolu ve popüler bir yer normalde ve şu an hiçbir yerde hareket yok ya. Çok enteresan geldi bana. Koh Samui'den geldim bir de. Koh Samui'den buraya göre inanılmaz canlıydı. Yine o da Eylül ayı oysa ki ama demek ki buraya özgü bir şey var arkadaşlar. Yani Full Moon Party'nin olduğu zamanlarda, yani Dolunay Partisi'nin olduğu zamanlarda inanılmaz kalabalık oluyor sahil tarafı. Ama şu an bu Walking Street'te gerçekten hiçbir şey yok. Bir de şurada Pantip Market var, gece pazarı. Bir de oraya bakalım. Bakalım orada durumlar nasıl. Evet, şimdi bu Pantip Market var. Böyle gece pazarı, meyve, sebze, yiyecek, içecek, standart Tayland olan gibi ama şu anda çok acayip bir şey var ve hiçbir şekilde göstermiyordu ama sanırım yağmur başlıyor ya. Vallahi atıştırmaya başladı yağmur ya. Çok da boş olduğu için şu an bayağı bir sıkıcı ortam ya. Bak burada böyle yiyecekler falan var, bir şeyler var. 70 bahtmış. Oy kala. Şurada bir taco mako bir şeyler diyor ya. Meksikan yemeği yiyeyim bari ya. Vallahi hiçbir şey bulamadım ben burada. Bir şeyler yemem lazım ama şurada bir roti yapıyorlar. Roti yenebilir şeyle. Böyle gözleme gibi ama çikolatalı ve muzlu yapıyor arkadaşlar. Yani en güzeli bu oluyor açıkçası. Ha, böyle bir şey işte görüntüsü de. Üzeri çikolata. İçinde muz var. Bir sürü şey de koyuyor. Nutella, mutella. Fıstık ezmesi. Bak orada açıyor arkadaş eliyle. Hop. Artık temizlik pislik aramayacaksın abi. 60 60 muzlu ve chocolate olanı. Yağmur başladı. Benim bir yere oturmam artık arkadaşlar artık şart oldu. O yüzden şimdi arkadaşlar bakın tezgahları kapattılar. Çünkü Taylar öyle biliyor ki anında çözüyorlar olayı. Anında görüntü şov. Hemen kapatıyorlar yağmurun yağacağını anlayıp. Ben de hemen bir yere sığınmam lazım. Başladı çünkü yağmur. Bakalım yukarı çıkacağım, şöyle bakayım. Burada Mexican food falan diyor bir şeyler. Belki yiyebiliriz belki. Kestiği var. Güzel ya, bir şeyler var ya. Nachos var. Ya ben bir burrito yesem aslında kendime gelirim. Bir tane şöyle Corona çakarım. Ama chunk çok ucuzmuş ya. 85 baht. Taco var ama taco da yemesi zor. Neyse ben bir şeyler yiyeyim içeyim. Gece hayatı göstereceğim diye geldim biliyorum ama yani şu an her yer boş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. En azından yemek yiyeyim de yarına kendimi hazırlayayım. Beachlere gideriz yarın. Valla şöyle bir hasbihal edelim diye açtım tekrar da. Ya beklentimin tabii çok altında kaldı. Bomboş her yer. Tek başıma da geldim böyle bir şeyler yiyeyim diye buraya. Orada da burada da iki kişi var. İki tane European arkadaş var. Kimse yok.
Bomboş ada. Bu aşağıda güzel bir yere oturdum. Mexican. Güzel. Hani mekan çok güzel. Boş olunca tabii ya kafa dinleme, sakinleşme anlamında sorarsanız hani iyi, okey, ona bir şey diyemem ama ha birazcık da insan hareket bekliyor, hareket istiyor. O olmadı. Ama yarın beachlere gideceğiz. Öyle bir güzellik yaparız. Güzel bir club var, beach club var. Oraya gidelim. Yani gece hayatı videosunu belki yarın tekrar başka yerler bulup oralara gidebilirim sizin için. Bu video biliyorum böyle birazcık saçma sapan bir şey oldu ama yapacak da bir şey yok. Hani bu yani olanı göstermek zorundayım size. Instagram'daki yapılan fake paylaşımlara inanıp da siz de benim gibi Tonga'ya düşmeyin istedim. Koh Phangan şu an Eylül'ün bugün 5'i. 5 Eylül 2024 tarihinde saatlerde buranın saatiyle 22:27 yani 10.30'u gösterdiği zaman gördüğünüz gibi ortam bomboştu. Bir de bakın böyle de burayı da göstereyim. Burası gece pazarının yukarıdan görünümü. İşte burada şu an bu şey bu halde. Mekanda bakın böyle. Şurada çocuklu bir aile var. Arkada da böyle işte bir mekan. Burada iki tane European arkadaş oturuyor. Ben gibi, onlar da yalnız. Bu şekilde. Ondan dolayı bu videoyu burada noktalandıralım. Kanalımı takip etmeyi, beni Instagram'da da burak.güneş.official adresimden takip etmeyi unutmayın. Günlük yaşantımdaki gittiğim yerleri oradan paylaşıyorum. Daha hızlı, daha kompakt olduğu için YouTube'da da büyük, uzun, detaylı videolar paylaşıyorum ki birileri benim gibi gelirse her şeyi iyice görsün, ona göre gelsin istiyorum. Benim yaşadıklarımı iyi anlamda siz de yaşayın, kötü anlamda siz yaşamayın istiyorum. Ondan dolayı bu içerikleri üretiyorum. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, Koh Phangan'da ararken ararken ormanlara girdik, ıssız yerlere, hiçbir şey yok, iz yok, emare yok ama böyle 4-5 tane Rus motorcu arkadaşla tanıştık, çete gibi olduk. Buraya getirdiler bizi, Retro Mountain diye bir yer. Bakalım içerisi nasıl. Umutluyum ama bilemiyorum. Buradan sonra müzik ses kesilebilir çünkü artık telifli şarkılara geçiyor. Gelenler de sadece motosiklete gelebiliyor. Araç giremiyor buraya. Motora daha böyle tırmanarak geliyorsunuz falan. Çok değişik bir yer yani. Bakalım nasıl durum.
Time to party. Time to party. Time to party. Let's party. It's a party. Party. Take one.
Arkadaşlar, gerçekten umudumu kesmiştim. Yolda tanıştığım insanlar sayesinde motorla buraya geldik. Burada da çok çılgın bir parti çıktı ya. Acayip bir parti var. Artık ben biraz eğleneyim. Sonra da gideyim yatayım. Bugünü de böyle noktalamış olalım. Videonun kapanışı da bu olsun. Her şey kötü demiştim ama böyle küçük bir şey varmış. O yüzden artık çok kötülememiş olayım. Bilginiz olsun. Bay bay.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party.